Benim Akçaabat kazam sahilde bir açık hava kahvehanesi var. Orada oturuyoruz. Bir genç geldi yanıma. Dedi ki bir şey sormak istiyorum. Buyur dedim. Dedi ki ben dedi bir yerden öğrendim. Ruh çağırıyorum. Bu caiz midir? Doğru mudur? Siz de duyarsınız böyle şeyler bu vesileyle. Bunun da şer'i gerçeğini size söyleyeyim. Ona dedim ki <coughs> ruhlarla görüşmek kabildir. Lakin bu manevi bir selahiyetle olur. Senin benim gibi sokakta yürüyen adam vardır. Mezarın başına gider, ölüyle konuşur. Toprağın altındakiyle konuşur. Ama bunu sen yapamazsın. Senin davetine gelen bir cinnidir. Lakin kimi çağırdınsa onun gibi konuşur. Fakat cinniler de insanlar gibidir. Mümini vardır, kafiri vardır, münafığı vardır, yalancısı vardır, dürüstü vardır, her çeşidi vardır. Senin cinni tecrübe ettin mi? Doğru konuşuyor mu? Dedi ki vallahi çok doğru söylüyor dedi. O böyle deyince benim yanımdaki arkadaşın da zihninde bazı ukdeler vardı. Ya bir yapsan da görsek dedi. Sormak istediği işler var. Tereddütte olduğu işler var. Çocuk dedi ki ben dedi çarşı içinde bir biçki nakış kursu var. Oranın sekreteriyim. Anahtarlar elimde. Gidelim oraya dedik. Burada umumun içinde olmaz. Gittik. Orada ruhları çağırdı. Hakikaten ruhlar çok gelen cinni, çağırdığı ruh namına gelen cinni doğru konuştu. Gördüm doğruları. Doğru konuştuğunu gördüm. Mesela o arkadaş ehli tarikti. Fincana o parmağını koydu, kayboldu. Ondan sonra değiştirdi adamı. Niye kayboldun dedi. Biz sizin gözünüzle görüyoruz. O ehli tarik dedi. Onun şeyhi kim dedim. Sami Efendi dedi. Nerede oturur dedim. Erenköy'de dedi. O nasıl bir adam dedim. Vallahi biz onların yanına yaklaşamıyoruz. Bir şey söyleyemem. O çok büyük bir adam dedi. Anladım ki bu cinni doğru. Dedim ki ulan Mustafa Kemal'i çağırdı.
Uğraştı. Çocuk kan ter içinde kaldı. Gelmiyor. Nihayet geldi ama 10 dakika uğraştı. Ya seni deminden beri çağırıyorum, niye gelmiyorsun dedi. Bırakmıyorlar ki dedi. Ya niye? Kim bırakmıyor? Ya siz benim halimi bilseniz dedi. Kızıyorsunuz bana ama acırsınız dedi. Ben çok eziyet çekiyorum dedi. İyi de seni birkaç şey sual soracağız, göndereceğiz dedi. Tamam, çabuk sorun dedi. Ben dedim sen İngilizlerle gizli anlaştın. Milli mücadelenin başlangıcında. Ama ondan evveli var mı? En evvel nerede anlaştın? 1912'de Sofya'da dedi. O çocuğun bilmesine imkan yok. Bu benim bilgim. Uzatmayacağım. Benim onun hakkında mektep kitaplarının yazmadığı, fakat benim Allah'ın lütfu keremiyle delillendirdiğim dehşet verici hakikatleri sordum. Hepsini tasdik aldım. Elhamdülillah. Kendi ağzıyla evet doğru söylüyorsun böyle. Güzel. Bunları anlatmıyorum. Bahis değişir. Senin dedim ne yaptınsa hepsinde gayen İslam'ın gücünü kırmak, onu yok etmek maksadına mı bağlıydı? Evet dedi. Buna göre Kemal Paşa'dan muhafaza edilecek hiçbir şey yoktur. Bak o doğru söyleyen cinni evet dedi. Bunlar sıraya girse dedim. Bir numara hangisidir? Dedi ki yazı değişikliğidir. Yazı değişikliğidir. Birdenbire İslam alemine karşı Türkiye'yi bir demir perde içine aldı dedi. Kendi geçmişiyle de bir siyah örtüyle araya girdi dedi. İki numaralı hangisidir dedim. Hilafetin ilgası, şeriatın lağvı, laikliğin getirilmesidir. Üç numaralısı hangisidir dedim. Ama boyuna diyor ki beni bırakın gideyim. Zorlanıyor. Üç numaralısı hangisidir dedim. Kadınların açılmasıdır. Fitnenin kaynağıdır bu dedi. O sırada ezan okunuyordu. Bu okunanı duyuyor musun dedim. Duyuyorum dedi. Sen bunu susturmak istiyordun değil mi? Evet dedi. Peki bu susar mıymış? Susmazmış ama bilemedim dedi. Allah aşkına inandığınız Allah adına rica ediyorum beni bırakın gideyim dedi.
Bize bir söyleyeceğim var mı dedi. Tamam, seni bırakacağız da senin bize söylemek istediğin bir şey var mı? Fesubhanallah, o çocuk adını bile duymamıştır. Kadir Bey, Rıza Nur'a güvenme dedi. Dedim ki niye, o yalan mı söylüyor? Hayır, o beni sevmez dedi. Anan hakkında söylediği doğru mu dedim. Anam için kötü bir şey söylemeyin dedi. Hadi git dedi. O da tasdik etti ki bir numaralısı İslam'ın gücünü kırmak için icra edilen faaliyetlerin bir numaralısı yazıdır.